Herkese merhaba arkadaşlar, ben AFC Furkan. Yine bir Raft rehber videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzün konusu fırın ve şu brick mevzusunu çözmek. Öncelikle biz hemen bir adanın yanında suya daldım ve kumla kalay topluyorum. Kil topluyorum daha sonra. Clay olduğu için sürekli kalay diye alışmışım ama asıl şeyi kil. Evet, 14 tane kum, 14 tane kil topladım. Bunlarla hemen yapabildiğim kadar brick yapacağım. Wet brick yalnız. Brick kelime olarak tuğla demek. Wet brick ıslak tuğla, yani kurumamış. Bunları oluşturduktan sonra şu şekilde raftınızı istediğiniz yere, herhangi bir yere diziyorsunuz. Ve bunları kurumaya bırakıyorsunuz. Güneşin altında bildiğiniz raftı dizince, yani bunun mantığı şöyle: ıslak olarak kutu oluşturduk. Rafta kurumaya bıraktık. Bunlar kuruyunca yerden toplayabileceğiz. Şu an bunlara bir işlem yapamıyoruz. Evet, kurumaya bıraktığımız wet bricklerimiz şu an gördüğünüz gibi dry brick oldu, yani kuru tuğla oldu ve pick up seçeneği çıktı. Artık bunu yerden toplayabiliyoruz. Neden 7 tane diyeceksiniz? Bir tanesini çünkü araştırma masasını harcamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi smelter, işte eritici, fırın olarak da adlandırabilirsiniz. Tahta, scrap, nail ve bir adet de dry brick istiyor. Bunu search dediğimiz zaman bir tanesini kaybedeceğiz ve bunu öğreneceğiz. Artık fırın yapmayı biliyoruz. Hemen o zaman bir adet fırın yapalım. Other seçeneğinde şurada smelter olarak görüyorsunuz. Nail ihtiyacı varmış. Onu şuradan sağlayabilir miyiz? Sağladık. Çok güzel. Ve evet, artık bir adet fırınımız var. Ve bu fırını kullanarak metal çağına geçebiliriz. Metal çağına nasıl geçeceğiz? Metal çağına aynen şu şekilde geçeceğiz. Bu arada buraya daha fazla fırın koyduğumu fark etmişsinizdir. Gelip bunun üstüne tıklıyoruz. Altına yani elimizde cevher varken, mesela elimde şu an metal ore var. Metal ore'la gelip üstüne tıklıyorum. Mesela buraya da bakır, copper ore koyalım. Copper ore'la gelip elimdeyken copper ore gelip E ile tıklıyorum. Artık copper ore buraya yerleşti gördüğünüz gibi. Altına da odun koyduğum zaman bu erimeye başlıyor. Eridiği zaman göreceğiz zaten biraz sonra eriyince ne olduğunu. Buraya da place seaweed yazısı çıktı gördüğünüz gibi. Seaweed koyacağım. İşte deniz otu, yosun yani. Buraya da explosive goo değil mi? Explosive goo muydu bu? Aynen, explosive goo koyacağım. Bundan da barut elde edeceğiz. Bunu nereden toplayacağımızı da farklı bir rehber videosunda sizlere söyleyeceğim. Zaten bu üçünün, kumun, kilin nereden geldiğini, taşın, scrap'in nereden geldiğini biliyorsunuz. Şu anda fırında sadece bunları eritebiliyoruz. Ama bir de titanyum eritebiliyoruz tabii ki. O apayrı konu. En son gelen güncellemelerle gelmiş bir olay. Onu da tekrar başka bir videoda inceleyeceğiz. Evet, fırınlardaki erime işlemi tamamlandığında sizler için titanyumu da getirip tekrardan ekledim. Şurada gördüğünüz gibi metal ingot olarak karşımıza çıkıyor ve gördüğünüz gibi artık elimde metal ingot var. Buraya metal ore koymuştuk. Bu eridiği zaman belli bir süre geçtikten sonra fırında bu şekilde metal ingot olarak geri alıyoruz. Burada titanyum var. Burada o yosun var. Yosunu da bu şekilde alıyoruz. Burada barut şeklinde alıyoruz. Explosive Goo'yu burada gene bakır ingot olarak alıyoruz. Bunları gelip burada araştırdığımız zaman Titanyum şu an çok önemli değil de mesela bunu araştırdığımız zaman şu iki parça açılıyor. Bunları da gelip araştırdığımız zaman artık metal tüm eşyaları yapabiliyoruz. Metal çağına bu şekilde geçebiliyoruz. Diğer şeyleri araştıralım. Bunlar genelde şişe falan yapımında kullanılıyor gördüğünüz gibi. Yani ince şeyler işte yay, slapnet bu böcek yakalama aletinde vesaire kullanılıyor. Bakır bildiğiniz üzere elektronikte kullanılıyor. Bununla da patlayıcı olarak tabii ki barutu kullanacağız. Yosunu çiğ olarak da yani eritmeden de araştırırsanız flipper yapma seçeneği karşınıza çıkacaktır. Şu an bulamadım. Şurada flipper olarak yapabiliyorsunuz. Bunları, ore'ları genelde eritmeden araştıramıyorsunuz. Eritince bir şeyler üretebiliyorsunuz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.